Guiza topu kontrol etti. Şimdi Alex'e doğru. Alex göğsüyle aldı. Alex'e vuruşu gol. Çok şık bir gol. Gol Alex. Dakika 55. Fenerbahçe ayakta. Alex gerçekten çok şık bir gol atıyor. Bitmiş denilen pozisyonda ceza sahası içinde tek başına mükemmel bir vuruş. Onur'un uzanamayacağı noktaya Alex de Souza Fenerbahçe'yi Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor karşısında 1-0 öne geçiriyor. İşte pozisyon. Sol ayağının dışıyla mükemmel bir vuruş.
Evet. Gerçekten çok çok klas bir gol yani.
Asist Guiza'dan.
Tam
Gol Alex.
sol ayağından almaya devam etmeye gitse basıyor rakibi. Yani mümkün değil pozisyon yaratması o pozisyonda ve çok bilinçli bir vuruş. Gerçekten çok klas bir gol.
Ceza alanının dışında oyunu takip ediyor. Az sonra David oyuna girecek Fenerbahçe'de. Baraj iki kişi, topun gerisinde Selçuk. Selçuk'tan içeriye kafa vurdu. Gol! Gol Umut. Umut'un attığı gol. 66. dakika 1-1. Umut yine boş geçmiyor. Trabzonspor'a geldiği sezondan bu yana, 2005 yılından bu yana sadece bu yıl Trabzon'da oynanan maçta gol atamamıştı Fenerbahçe'ye. Her maçta Fenerbahçe'ye bir golü vardı. Umut Bulut Ankara'da yıldızı parladı. İnegölspor'da bir süre kiralık gitti. Ankara Gücü'nde yükselişinin ardından Trabzonspor'a geldi ve Trabzonspor'un gol umudu oldu. İlk yarıda çok çalıştı. Bir türlü kaleyi bulamadı ve işte bir Hakan Şükürvari kafa vuruşuyla topu filelere gönderiyor.
Çok çok güzel vurdu. Engin'in de frikiği çok güzel kavisli geldi.
Selçuk'un
Selçuk pardon. At pası verdi yani Colman.
sol kanat Engin. Engin içeriye sokuldu. Az adamla yakaladılar Engin. Engin kaleciyle karşı karşıya vuruş ve top gol. Gol Engin, dakika 80. Trabzon önde.
Arenada Trabzon ayakta. Maçın bitimine 10 dakika kala Engin'le durumu 2-1 yapıyor Trabzonspor.
Trabzonspor'un golü. Karşılaşmanın 80. dakikasında 5 numaralı Engin Baytar.
İşte pozisyon. Lugano'dan sıyrılıyor ve Volkan'ı kapattı. Köşeden avlıyor Engin.
Çok güzel bir pas attı Colman. Engin de kalitesiyle iyi götürdü. Son pozisyonda çok konsantre ve dikkatliydi.
Maç başından bu yana kritik müdahalelerin adamı Lugano'yu geçen Engin işte hocasını böyle sevindiriyor. Şimdi Giray içeriye doğru hareketlenen Umut. Umut ceza sahasına sokuluyor. Onu çıkarttığı top Colman. Sıyrıldı rakiplerinden. Üçüncü gol mü ve top filelerde. Gol Colman, 3-1 kupa. Kupa Trabzonspor'un. Trabzonspor ayakta ve karşılaşma bitiyor. Ziraat Türkiye Kupası 2009-2010 sezonunda Karadeniz'e gidiyor. Kupa Trabzonspor'un, Fenerbahçe'nin 27 yıllık hasreti dinmiyor.
Karşılaşmanın 90. dakikasında 20 numaralı
Maçın başından sonuna kadar daha çok isteyen takımdı Trabzonspor.
İşte Umut, işte pası, işte iki futbolcudan sıyrılış ve Colman'ın perdeyi kapatan son golü.
Ve yani hak ederek kazandı Trabzon kupayı.
Bundan tam 14 yıl önce yine bir 5 Mayıs günü Trabzon'da insanlar çok üzülmüşlerdi. Şampiyonluğa giden yolda 1-0 öne geçtikleri karşılaşmada Fenerbahçe